Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine karşınızdadır. Arkadaşlar, başarılı oyuncularımız, karizmatik oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen en özel karizmatik görüntüleri topladık, sizler için sunuyoruz. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Başarılı oyuncumuzun yakışıklılığı herkesi hayran bıraktı ve güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'yla uyumunu herkes beğendi arkadaşlar. Güzel oyuncularımızdan gelen en özel, en güzel görüntüleri topladık, sizler için sunuyoruz. Umarım beğeniyorsunuzdur. Videolarımızı beğenirseniz ise kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.